Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Hot Wheels'ımı açacağım. Şöyle Hot Wheels'larım var. Şöyle. Size zaten açarken göstereceğim. İlk bundan başlamak istiyorum. İlk şöyle bir arabam var. Başlıyorum. Şöyle açalım. Bir dakika, nasıl açılıyordu? Şöyle açayım. Şu an burada arkadaşlar. Şu an açıyorum. Miraç kardeş, makas verebilir misin?
Onu vermeye geldim ben tabii.
Tamam, makas ver.
Bulduğumda vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bu arada ses çıkarttığı için özür dilerim.
Makas versene, makas versene.
Makas burada. Bekle. Şurada ben gideyim.
Şu an bunu açıyorum. Şu an makası buldum. Hemen açıyorum. Daha ilk açışım. Çok zor açılıyor da. Açıyorum şöyle. Ve arabama kavuştum. Şöyle. Tamam, bu burada dursun. Şimdi de şunu açıyorum arkadaşlar. Bunu makassız açtım. Şimdi de şöyle arkadaşlar araba. Miraç'cığım biraz sessiz ol. Tekrardan geldim. Şimdi de şu 90 Acura NSX'i açacağım. Şöyle çok güzel araba arkadaşlar. Makas. Şu anda açtım. Şöyle bir tane daha Acura'm var. Şöyle Acura'yı da şuraya koydum arkadaşlar. Böyle bir Japonya minibüsüm var. Çok küçük ve güzel. Dediğim gibi şöyle Japonya minibüsümü açıyorum.
Aha açtım. Şöyle. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim detaylarını. Bunu da şuraya koyuyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir tane var. Bunu da çok beğenerek aldım. Altı böyle kılıf falan. Açtım. Bir tane şöyle çok güzel. Çok beğendim. Bu arada daha alırsam videolar daha gelecek. Daha alacağım. Arkadaşlar şöyle bir Batman'im var. Hatta bende Batman oyunu var. Onu da göstereyim.
Arkadaşlar bu arada
Batman'in oyunu var şu an. Hatta oynuyorum bazen. Çok seviyorum Batman'in oyununu da kendisini. Açıyorum. PlayStation'ımda var Batman. Şu an şöyle. Arabaları bu arada değerlerine göre almıyorum. Böyle beğeniyorum, seviyorum, alıyorum. Değerine göre alırsam tiplerini sevmiyorum. Mesela Jolly araba. Ya değerli gibi de çok değil. Batman'de şöyle çıkardım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Arasında en beğendiğim bu oldu. Şimdi de Fantasy var arkadaşlar. Şöyle bir tane. Bu yarış drag gibi araba. Sportif, çok sportif gözüküyor. Arkadaşlar bu arada arabaların hepsi fantastik. Öbürlerini çünkü çok şey etmiyorum. Bir bulursam şey alırım. Supra, Prime. Bulursam alacağım. Şu anda açtım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Bunu da koydum. Batman'de hemen şuraya koyayım. Arkadaşlar ilk üçlüyü böyle almıştım. İlk üçlüğüm böyle. Bir tane Lethal Diesel aldım. Onu beğendim çünkü o vardı. Bir tane de Speed Dozer var. Dozer aldım. Rally Spice var. Onu aldım.
Hemen açayım. Onları da açıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle. Şimdi sıra Letel DSL'e geldi. Bunun biraz şeysi büyükmüş. Gel şuradan açarım. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Şuradaki motor efekti, arkadaki şeyleri çok güzel. Sıra dozere geldi. Dozerimizi açalım. Bir dakika bir bakayım. Arkadaşlar bu da sonuncusu, çok güzel. Ama kepçenin şu dorsesi inip kalksın isterdim. Çok güzel olurdu. Detayı da çok güzel olurdu. Bu da sonuncusu. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.